Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere The Sims üç oyununda e, mod yüklemeyi göstereceğim. Videonun altında attığım linklerden girersiniz ya da direkt tarayıcınızdan aratırsınız. Sims üç mod yükleme yazarsanız direkt şu ikinci e, site çıkar karşınıza yani. Şurada yazar mod The Sims Downloads diye. Öncelikle e, mod indirmek için kayıt olmanız lazım. Gördüğünüz gibi ben kayıt oldum buraya. E, sonra hemen nasıl mod indireceğimizi göstereyim. Önce bunu ayrıyetten atacağım. Bu mods dosyası arkadaşlar. Ee, buradan indireceksiniz download kısmından. Ben indirmiştim, bir dakika, şurada vardı. Framework step setup. İşte şöyle bir dosya olacak. Mods. Şimdi de üç tane şey olacak. Packet dosyasında da bunlar olacak. Ee, e, ben atmıştım. Ee, belgelerime gireceksiniz. Bu dosyayı nereye atacak, atacağız diye soruyorsanız mods'u. Belgelerim Elektro Electronic Arts Arts <laughs> The Sims üç. Sonra buraya atacaksınız işte. Bende mod dosyası var gördüğünüz gibi burada. Ee, modları ise packets dosyasına atacaksınız. Şu packages gördüğünüz gibi. Şuraya atacaksınız. Ben bunu atmıştım. Şu modum benim. Size şu olmaz. Şu ikisi olur. Şu ikisi. Şu olmaz yani. Ben bunu mod olarak attım. Ee, e, sonra hemen mod indirmeyi göstereyim. İşte şurası, hemen Game Mods'a giriyorsunuz. Buradan kayıt olduktan sonra Game Mods'a girin. Formu dol form verecek size, sonra onu dolduracaksınız. İşte işte hemen buradan mod seçiyorsunuz arkadaşlar. İşte mesela hmm, açık bir firması bir şeyler bir şeyler işte. Mesela bu. Girdik işte buna. Ee, şu onun bu ne? Şurada açıklama kısmı olur. Şurada da indirme kısmı olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mod tanıtımı falan filan. Karanlık gece yarısı bir falan filan. Pek İngilizcem olmadığı için ben de çeviriyorum ya da kendisi otomatik çeviriyor zaten. İşte şuradan indiriyorsunuz. Oyun sürümü en az bu kadar olması lazım. bir nokta altmış üç. Ee, oyun sürümüne nereden bakıyor, bakıyorsunuz diye sorarsınız bana. Bakıyoruz diye sorarsanız. Bir bakayım bir dakika. Ben de tam olarak bilmiyorum yani. Ee, Sims üç Game bin. Ee, ben de pek olarak Sims Launcher'dan bakabilirsiniz belki. Ee, bir tane şey çıkması lazım şimdi. Ben öyle biliyorum yani. Oyun açmasın da.
Neyse. Bakam, bilmiyorum ben tam olarak nereden bakıldığını. Ama bir şey açılıyor gibi ama işte şuradan indiriyorsunuz. Mesela basıyorsunuz buraya. Direkt şuraya geldiği gibi işte rar dosyası geliyor. Açıyorsunuz modunuzu. İçinde zaten bu benim modumdu. İçinde zaten bir şey olur, bir tane bir şey olur. Direkt ay, geldi işte şura. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar versiyon buradaymış. <laughs> Demek ki biliyormuşum. Ee, buradan upload edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan upload var. Edebiliyorsunuz. Game upload, bir de oyun sürümünü yükseltmek için. Bir de arkadaşlar ee, ev modu da var. İsterseniz onu da çekip atabilirim. Yani ev modlarını buraya benim gösterdiğim yere belgeleme girip e, mods'un sakın içine, packet'ın sakın içine atmaya kalkmayın, olmaz. O ayrı bir yere atılıyor. Yani bu modu oraya atacaksınız sadece. O ayrı bir yere atılıyor. Buradan e, buradan Download'dan bir yere giriyordum. Bunları falan atıyordum, bir şeyler oluyordu ama şu an pek bilmiyorum. Ama çekeceğim en yakın zamanda, indireceksiniz işte buradan. Bir de arkadaşlar Age of indiriyorum. Ee, Age of indiriyorum. Empires üç videolarını çekeceğim, inşallah izlersiniz ve abone olursunuz. Ve like atmayı unut unutmazsınız. Beğendiyseniz tabii ki. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.